Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Keyifler nasıl? Malum gündemimiz her daim pandemi bu dönemde ve aynı zamanda okulların açılma süreci. İşte okullar yüz yüze eğitimle açılamıyor, uzaktan eğitimle açılıyor. Nasıl açılacak? Neler yaşanacak? Bunlar konuşuluyor. Sen de beni çoğu zaman karşında matematik öğretmeni olarak matematik anlatarak gördün. Ama yer yer rehberlik yaptığımı da biliyorsun. Ben istiyorum arada bu öğrendiğim, duyduğum eğitim haberlerini seninle de paylaşayım. Yeri gelelim dertleşelim. Bu da onlardan biri olacak güzel arkadaşım. Bugün bir haber gözüme takıldı. Daha doğrusu bir köşe yazısı gözüme takıldı. Nuran Çakmakçı, eğitimci, gazeteci olarak nitelendiriyor kendini. Evet, onun bir köşe yazısı takıldı. Onun ayrıntılarını paylaşmak istiyorum. Şimdi gelişen olayları şöyle bir hatırlayalım aslında. Bakanımız Ziya Selçuk açıklama yapmıştı. Demişti ki işte 31 Ağustos'ta yüz yüze eğitimle maalesef telafi eğitimleri başlayamayacak. Uzaktan eğitimle başlayacağız. Tamam ama 21 Eylül'de biz artık yüz yüze eğitime geçeceğiz de ona da kademeli olduğu, seyreltilmiş olduğu bahsediliyordu. Nuran Çakmakçı'nın köşe yazısında biraz daha fazla ayrıntı var. Ben sizlerle bunu paylaşmak istedim açıkçası. İşte ilk önce miniklerin başlayacağını söylüyor bakanlıktaki bazı yetkililer. Çünkü özellikle okul öncesi ve birinci sınıfların okula başlaması, yüz yüze eğitime başlaması inanılmaz önemli. Evet, kafaya direkt şu soru takılıyor. Acaba onlarda bulaş riski daha mı düşük? Yapılan araştırmaların öyle olduğunu da yazmışlar aslında. 15 yaş altında bu riskin biraz daha düşük olduğu söyleniyor ve okuma yazmanın gerçekten yüz yüze öğrencinin öğretmene temasıyla olabileceğini, evet uzaktan eğitimle olmayacağı herkes tarafından biliniyor. Bu sebeple 21 Eylül'de ilk olarak okullarda açılacak kademe grubu olarak bunlar geçiyor. Sonrasındaki süreç işte bizi ilgilendirmeye başlıyor. Çünkü ardından 3 hafta sonra 21 Eylül, aradan 3 hafta geçecek. Sınav grubu öğrencileri duruma göre, vaka sayılarına göre o ilkokullardaki birinci sınıf öğrencilerinin okula başlamasının etkisine göre sınav öğrencilerinin 8. sınıf ve 12. sınıf öğrencilerinin okula başlaması düşünülüyor arkadaşlar. Ama okula başlaması sadece tabii ki direkt her gün 5 gün okul şeklinde değil. Ha bu arada 5, 8'ler ve 12'ler okullara başlayacak. Ardından yine bir 3 hafta geçecek. Ondan sonra kademeli olarak diğer ara sınıflarda okula başlayacağı söyleniyor. Tabii açılacak ama nasıl açılacak okullar? Şöyle bir devam ediyor. 2 gün okul, 3 gün uzaktan eğitim şeklinde. Tabii 2 gün okulda da bütün sınıf komple okula gelmeyecek arkadaşlar. Seyreltilmiş olarak gelecek. Örneğin 40 kişilik, 30 kişilik bir sınıftan bahsediyoruz. Yarısı pazartesi, salı günü gelecek. Diğer yarısı perşembe ve cuma günleri gelecek. Çarşamba ve pazar günleri okulda geniş çaplı bir temizliğin olacağından bahsediyorlar arkadaşlar. Sadece 2 gün okula gidilecek, yüz yüze eğitime devam edilecek. Diğer günler uzaktan eğitim yapılacak. Diyeceksin ki şimdi o ilk grup gidecek, biz dersi nereden takip edeceğiz? Onun için de uzaktan eğitim videoları, dersleri, canlı dersleri devam edecek. Çarşamba ve pazar günü temizlik olacağından, genel temizlik olacağından bahsetmiştik. Yüz yüze de okul sürelerinin uzayabileceğinden bahsediyorlar. Örneğin okuldaki süre, ders süreleri 40 dakika. Evet, burada bir azaltmaya gidecekler. Aynı sınıf ortamındaki süreyi 30 dakikaya düşürmeyi planlıyormuş bakanlık. Fakat okulda geçen süreyi, örneğin 6 saatimizi diyelim ki okulda geçiriyorduk.
Bu sürenin biraz daha artabileceği. Çünkü geldin madem okula, 2 gün okuldasın, orada sana yoğun bir şekilde bu bilgileri aktarmamız gerekiyor denilecek ve okulda ortalama 7-8 hatta 9 saatlerden bahsediliyor. Bunun üstüne planlamalar yapılıyor. Tabii kesin bir şey yok. Bunlar sadece bahsedilen kulislerde hani dolaşan haberler derler ya. Onlardan bahsediliyor arkadaşlar. Cumartesi sınav hazırlığından bahsediliyor. O da şöyle bir şey. Bakanlığın en önem verdiği gruplardan biri olan 8. ve 12. sınıflar. Evet, sadece yüz yüze eğitim için 2 gün okula gelecekler ama cumartesi günde ekstra okula gelme durumları, ekstra takviye derslerinin yapılacağından da bahsediliyor. Hani daha öncesinde uzaktan eğitimin o ilk Mart aylarında başladığında uzaktan eğitim sadece EBA üzerinden başlamıştı. Daha sonra Milli Eğitim'in Zoom programı yüzünden anlaşmasıyla birlikte bizler EBA üzerinden işte canlı derslere katıldık. Sizler de biliyorsunuz, orada öğretmenlerinizle canlı dersler yaptınız. Ama ne olmuştu? Hep bir teknik problem oluyordu değil mi? İşte Türkiye'nin düşünsenize inanılmaz bir öğrenci potansiyeli var. İnanılmaz bir öğrenci nüfusu var. Aynı anda internete girmesini, altyapının kaldırmadığını, serverların kaldırmadığını düşünün. Bununla ilgili de hazırlıkların devam ettiği söyleniyor YEYTEK tarafından. Teknoloji grubuyla MEB'in YEYTEK ilgileniyor arkadaşlar bu arada. Öğrencilerin yoğunluk saatleri dikkate alınacakmış bu durumda. Alınan saatlere göre de il bazında, hatta bölge bazında farklı saatlerde farklı sınıflar canlı derslerini yapacaklar. Hatta bu sefer sadece Zoom üzerinden olmayacağı da söyleniyor. Farklı programlar içinde anlaşmalar yapılıyormuş. Bununla ilgili ön hazırlıklar da devam ediyormuş. Yine haberin devamında özel okullarda da aslında hani durum aynı mı dersen hayır. Özel okullar burada biraz daha özgürler. 17 Ağustos'tan itibaren isterse bazı okullar, ki hatta bazı okullar bunu yapacakmış, yüz yüze eğitime geçecekler arkadaşlar ama sadece sınav grubu öğrencilerinde. Diğer gruplarda onlar da yine uzaktan eğitim yapabileceği şeklinde haberler devam ediyor bu şekilde. Devamında neler var onu anlatayım size. En çok merak edilen kısım var aslında. Hani 8 ve 12. sınıflar acaba sınavda bütün müfredattan, bütün konulardan sorumlu olacaklar mı kısmı var. Ben burayı direkt size okumak istiyorum. Direkt aktarmak istiyorum hani. Bakanlık birinci dönem okulların açılmaması durumunda kötü senaryo üzerinden de çalışmalarını sürdürüyor demiş. Ana sınıf ve ilkokullarda sınav zorunlu olmadığı için zaten bir problem yok. Ama ara sınıf ve hatta sınava hazırlanan gruplarda lise öğrencilerinde ve ortaokul son sınıf öğrencilerinde bir çözüm, bir formülün hala arandığı söyleniyor. Birinci dönem okullar kapalı kalırsa ikinci dönemde yapılacak sınavlarla, yani geçen seneki dönemki hani yaşadığımız olaylar gibi tek bir sınıf notuyla sınıfınızı geçebileceksiniz. Evet tamam, sınıf geçme tamam, ama sen sınava hazırlanan bir öğrenci, ara sınıf öğrencisi değilsen acaba konuların hepsi var mı? İşte o diğer paragrafta. Ancak sınava girecek olan 8 ve 12'lerin eğitim öğretim başlamadığı takdirde hangi konulardan sorumlu olacağı henüz net değil. Kulislerde de hala bu konuşuyor. Hatta cümle birebir şöyle devam ediyor. Okullar yüz yüze eğitime hiç açılmazsa nasıl bir yol izleneceğinde de bürokratlar kara kara düşünüyor demiş köşe yazısında. Evet, gerçekten böyle de bir durum var. Hani geçen sene limit, türev, integral bu konulardan sınav yapılamadığı için, ben tabii sadece matematik alanında söylüyorum ama birçok derste birçok konu Dışarıda kalmıştı. Sınav yapamadıkları derslerde, yapamadıkları konularda otomatikman soru da sorulamıyor arkadaşlar. Yani okulda bir sınav olması gerekiyor ve sen bu sınavlardan giriyorsun. İster başarılı ol ister olma ama üniversite sınavında o şekilde çıkabilsin. Bunlarla ilgili çalışmalar devam ediyormuş. Evet, benim size aktarmak istediğim haberler, önemli gördüğüm kısımlar bunlardı. Bizi yepyeni bir dönem bekliyor arkadaşlar. Evet, pandemi süreci, ilk defa yaşadığımız birçok şey var. Maskeye alışır mısınız deseniz, evet artık maskelere alıştık. Birçok kurala alıştık. Bir de okullardaki yeni dönem başlayacak. Okula daha gitmeden onca haber var. Onca haber dolanıyor etrafta. Ama en önemlisi galiba bunu yaşayıp gidince göreceğiz. Ama en önemlisi derken herhalde en önemlisi sizlerin kurallara, bunu izleyen, video izleyen herkesin kurallara uyması. Çünkü bizler okullarımızı özledik, okullarımıza gitmek istiyoruz. Sınavı olan öğrenciler var. Okulda eğitim görmesi gerekenler var. Var, var, var. Birçok bir şey var. Sence neler var? Sen de bunu yorumlara yaz diyelim. Bir sonraki eğitim haberimizde, bir sonraki rehberlik haberimizde ya da bakarsın bir matematik videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.